İstanbul'da yaşamak kesinlikle çok yorucu bir şey.
Korna bizde hasta.
İstanbul için öngörülen afet
Kurşun koluna çekmeceydi.
okyanusların.
Ayrıca her gün hiç durmadan çalışmakta. Bir de bunlarla beraber her gün aynı şeyi tekrar tekrar yapmanın sıkıcılığı var. Gerçekten artık uzaklaşmaya ihtiyacım var. Buraya gelirken
Butterflies in my garden,
Bu kadar güzel geçeceğini bilmiyordum.
like a happy child I watch them grow out of only seeds.
Hadi özel efekti çekin. Günaydın. Attım ya.
Butterflies down my stomach when I think of you and me. It is funny how a lot can change when you learn how to breathe. Look at my eyes, what do you see? Feels like we're only meant to be.
tatilde neler yaptığımı kısaca özetlemem gerekirse tabii ki yüzdüm ve yemek yedim. Ve yine yüzdüm.
Çok iyi.
Ve yine yemek yedim.
Şimdi bunu elle yiyeceğiz. Bu ne abi, her yere eridi.
Ya diyorum sana işte nasıl yiyeceğiz çok zor diye. Sence senin hayvan gibi yemen reva mı? <laughs> Nasıl yiyorsun abi? Ben de öyle yiyemiyorum yani.
Sebepsizce yatakta zıpladım.
Yatakta zıplayacağım mı?
<laughs> Hayır, öyle bir şey yapmayacaktım.
Ha? Tamam. Bence yap.
Sebepsizce trambolinde zıpladım. Sebepsizce yatağa zıpladım. Sabah sekizde denizin durgun olacağını düşündüm. Yanıldım.
<laughs> Felç olduk.
Yıllar sonra basketbol oynadım
Yıllar, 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 yıllar sonra basket oynuyoruz.
ve çok başarılı olamadım.
Nota bugün beni sevmiyor.
Ben seviyormuş gibi editlerim, sen at.
İlk defa o Atmayı denedim ve yine çok başarılı olamadım. Sahilde şu adamı ve atını gördüm. Biraz daha yüzdüm. Tekrar şu adamı ve atını gördüm. Salıncakları ne zaman boş bulsam sallandım.
Gerçek çocuklar salıncağımı kapmış.
Aa.
Dur bakayım, sağda yok, sağı da kapmış.
Onu da kapmışlar.
Gerçekten dinlendiğimi hissettim.
Kocaman sahilde tek başımayım.
Ve çokça eğlendim.
Kendine.
Dünyanın en yavaş şeyi. <laughs> Adamın adı Huvat. Kadın Atiye, çocuklarına, kızlarına Birmit ismi verdiler.
Bu bat işte şey ya. Arpa buğday. Kınlar gidiyor.
Ama ben aslında bu videonun tatilde neler yaptığım değil de o birkaç günün bana ne hissettirdiğiyle ilgili olmasını istedim.
Gerçekten günde, ya bunu he-, her zaman söylüyoruz ya, aslında günde çok fazla saat var ve böyle yerlere geldiğin zaman anlıyorsun, yaşıyorsun, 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 <laughs> gün bitmiyor. Yetişmen gerekmemesi.
Evet.
Aslında ben mücadele olan bir şehirde yaşamayı seviyorum.
Hayatımda ilk defa gece denize gireceğim.
Bir şeyler için çabalamayı,
Ne yaptım ya? <laughs> Neyse. <laughs>
her zaman yapacak bir şeylerimin olmasını,
Şu esen rüzgarı <laughs> hissediyor musun?
Yani hissetmemek mümkün değil.
Çok soğuk.
bazen o koşuşturma halini.
Çok soğuk.
Ama gün ve zaman kavramını kaybetmenin ve sadece anda olmanın kendine has bir güzelliği var.
Sorgulama yok.
Hayatın yavaşlaması ve belki de normalde fark etmeyeceğin ufak detayları fark etmek. Ve bunun sana daha önce hissetmediğin bir şeyler hissettirmesi.
Bu nasıl bir <laughs> ölü duruşu? O kadar komik yatıyorsun ki. Lise defterim, anılarım, arkadaşım. Tatilde o kadar hiçbir şey yapmıyorum ki çekecek hiçbir şey yok. Aa başım. Abi dondurmayı eline alıyorsun.